Güle güle.
Bye bye.
Efendim bir gelinlik görünce ay ne güzel keşke benim de böyle bir gelinliğim olsa diyorsanız bu gece podyumda rüyalarınızı süsleyen gelinlikle karşılaşmanız çok mümkün sevgili izleyiciler. Bir kadının kendini en mutlu ve en güzel hissettiği haliyle podyumda yürüyecek gelinlikli kızlarımız. E, kiminin kalbi dolu, dolu, kimi beyaz atlı prensini beklemekte, kimi gencim güzelim daha erken dese de kendilerini ilk kez gelinlikle görüyorlar. Belki de bakalım onları görenler de beğenecekler mi? Sıradaki gelinimiz Ayshan Ocakverdi'ye bak.
Yanam anam anam aman aman yan da. Yanam anam Ay dolu kızıl üzü firuze, ay dolu kızıl üzü firuze. Ay lalo gidin deyin xoruza, ay lalo bu gece bağlamasın. Ay lalo yar gelecektir bize, ay lalo yar düğmeleri mercan, ay lalo yar düğmeleri mercan. Alça gül açtı nənəm ey dilim dolaştı nənəm ey. Dərdi dərdi dərdə düdəm ey dərdi dərdə didəm. Alça gül açtı nənəm ey dilim dolaştı nənəm ey. Ah bu evin kiçik kızı rəqsə alıştı nənəm ey, rəqsə alıştı nənəm ey. Ah bu evin kiçik kızı qoşuldu qaçdı nənəm ey, qoşuldu qaçdı Ay lolo bu dağda maralım var, bu dağda maralım var. Ay lolo ovçuyam yarağım var, ay ovçuyam yarağım var. Ay lolo ne gece yuxum gelir, ay lolo ne gündüz qərarım var. Ay lolo ya düymələri mərcan, ay lolo ya düymələri mərcan. Alça gül açdı nənəm ey, dilim dolaşdı nənəm ey. Alça gül açdı nənəm ey, dilim dolaşdı nənəm ey. Ah bu evin kiçik kızı rəqsə alışdı nənəm ey, rəqsə alışdı nənəm ey. Ah bu evin kiçik kızı qoşuldu qaçdı nənəm ey. Qoşuldu qaçdı nənəm ey.
Bravo. Kapımız açılsın. Tabii ki. <laughs> Geliyor. <laughs> Ayşen'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Bir Azeri düğününden kesit gördük galiba.
Evet, evet. İlk önce Vağzalı ile başladık.
Hı hı.
Bu bizim marşımız, evlilik marşımız.
Hı hı.
Ondan sonra da Aylola ile devam ettik.
Güzel. Evlenecek olsan böyle olacak diyorsun.
Böyle olurdu.
Böyle olmasını istiyorsun.
Kesinlikle.
Böyle bir gelinlik mi giymek istiyorsun?
Evet. <laughs> Çok istiyorum.
Beğendin. İnşallah karşılığını bulursun.
İnşallah.
Gel bakalım.
Teşekkürler. Kızlar. <laughs>
Yağmur.
Ee, şov çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Damat çok güzel dans etti. Sen de aynı şekilde ona eşlik ettin. Ama ben gelinliğini çok fazla beğenemedim.
Teşekkür ederim.
Ee, bu kadar. Ama onun dışında çok güzel görünüyorsun. Yani gelinliğin benim seveceğim bir model değil. Çiçekleri önündeki, üstlerindeki.
Aha.
Ee, onun dışında ama çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım Öykü Hanım.
Geçebilirsin.
Ayshan hoş geldin.
Hoş bulduk İvan Hanım.
Öncelikle bu güzel dans için teşekkür etmek istiyorum. Müthiş bir dans.
Teşekkür ederim.
Ben o Azeri'nin el hareketleri, kol hareketleri bayılıyorum zaten.
Evet.
Kaç kere gördük. Azeri yarışmacılarımız vardı. Orada giderken zaten ben de onları da beraber <laughs> oynuyorum. Bayılıyorum. Ee, çok güzel oldun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yani hem de elbise hem de sen kendin e, hem o dansından hakikaten ben çok beğendim. on veriyorum sana.
Ay çok teşekkür ederim. Sağ olun İvan Hanım.
Ayshan, ben Bakü'de bir Azeri düğününe gitmiştim.
Buyurun hocam.
Bu dansın benzerini de orada da görmüştüm. Sen de damatla birlikte gayet güzel yapmaya çalıştın. Önce damat gelince nedir bu kazık gibi dedim böyle yürüyor. Meğerse dansçıymış kardeşim o, böyle dimdik geldi.
Evet. Sağ olsun.
Baş... Ha?
Sağ olsun. Evet, dansçı.
Dansçıymış zaten, başlayınca bitti.
Profesyonel.
Ben seni çok beğendim. Sadeliğini beğendim, duruluğunu beğendim, makyajını beğendim.
Çok teşekkür ederim.
Doldurma beni.
Belki bir tık daha şu inmeler, gene bir şey söylemiş olacağım. Biraz daha yukarıdan olabilirdi ki proporsiyonunu kısmasın. Yaparken ona dikkat edersin. Çünkü gövdeni çok fazla göstermiş ama hiç önemli değil. Laf olsun diye konuşuyorum. Azeri kızı on kardeşim.
Buyurun hocam. Ay teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Azerbaycan'a da sevgiler gitsin buradan.
Teşekkür ederim hocam.
Ben çok beğendim, çok etkilendim. Gelinliğin e, kabarıklığını sevdim. Ee, üst çok yukarıda, göğüs kısmı falan filan. Orada bir şeyler var ama sen beni bir gelin olarak ve partnerin muhteşemdi. Ee, inşallah çok güzel gelin olursun yine.
İnşallah. Teşekkür ederim Nur Hanım.
Sahiden olursun.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ayşe'cim benim annemin adı da Ayşe.
Ay ne güzel.
Evet, Ayşe, Ayshan çok yakın birbirine, Ayşe olarak kabul ediyorum.
Adaş sayılırız.
Çok seviyorum Ayşe'leri, Ayşanları. Yalnız ben şöyle ilk önce çıktığın zaman e, ben kendim Çerkezimdir. Baba tarafımda Çerkezlik vardır. Ben Çerkez oyunları da böyledir.
Çerkez.
Aa, çok benzettim ona Çerkez olarak. Sonradan öğrendim ki Azerbaycanlı olduğunu.
Azerbaycan, evet.
Çok kibar, masum, güzel bir yüzüm var gelin olarak da.
Teşekkür ederim Safiye Hanım.
Çok beğendim. Allah inşallah gerçeği olur.
Teşekkür ederim. İnşallah, inşallah.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim Safiye Hanım.
Ay, çok teşekkürler, sağ olun. Çok sağ olun.
Ben de çok Azeri düğününde oldum. Benim de çok gelinim, damadım oldu. Bayılıyorum oradan biri gelsin de gideyim diye.
Evet, biliyorum.
Siz Azeri kadınları dans ederken o ellerinizi açtığınızda o kadar devleşiyorsunuz ki. Ee, bir kere daha tüm Bakü'ye selam.
Evet.
Tabii ki hiçbirinden eksik kalmayacağım. Fazlam var, yıldızlı on.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Geçebilirsin Ayshan.
Sağ olun.
Hiç olmadığın bir şey ve şaşırdığım bir şey üstünü görüyorum şu anda.
Benden beklenilen gelinlikler evet çok farklı ama ben öyle bir gelinlikle açıkçası evlenmem.
Keşke işte benim stilim yerine herhangi bir izdivaç programına katılsaydın.
Üç kişi seyirciye attı çiçeği. Hiçbiri arkadaşlarıma atayım, onlar bir kısmet bulsun. Yok. Ben de talibimi istiyorum anne.
Sen bunu beğenmedin mi?
Belki daha güzel birinde daha güzel görebilirdim.
Ay vallahi.
Daha güzel derken Bahar. Efendim bu gece kimin vedası olacak henüz belli değil. İşleri zor. Tabii ki en yüksek puanı almaya çalışıyorlar. Aynı zamanda gecenin sonunda yarışmacı arkadaşlarının gazabından da korunmaya çalışıyorlar. Efendim son zamanlardaki performansından hareketle jüriyi tarzı olduğuna dair ikna etti. Ancak yine de tam olarak emeğinin karşılığını alamadığı için birazcık sistemli. Bakalım nasıl bir gelin olmuş? Selay Topçuoğlu podyumda.